Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Yunan profesörden çok konuşulacak sözler geldi. Amerika Yunanistan yerine Türkiye yanlısı oldu. Yunan Askeri Akademi Profesörü Kostas Grivas, Amerika son zamanlarda Yunanistan yerine iyice Türk yanlısı oldu diye konuştu. Yunan Askeri Akademi Profesörü Kostas Grivas, Amerika'nın Yunanistan yerine Türkiye'yi seçtiğini ifade etti. Amerika'nın kritik silah sistemlerini Yunanistan'a satmaktan kaçındığını ve bu konuda resmi olmakta resmi olmayan yasaklar koyduğunu ileri süren Grivas şunları kaydetti. Amerikalılar bize çok önemli silah sistemleri mi satıyorlar sanki? Türkiye'nin başını ağrıtacak silahları bize satmıyorlar. Bu büyük bir sorun çünkü Yunan ordusunun sahip olmadığı birçok silah var. Amerika bize kibar bir şekilde bizi zor duruma sokma, bu silahları benden isteme diyor. Amerika'nın Türkiye'ye karşı dostane bir tavrı izlediğini iddia eden Grivas, söz konusu Türkiye olduğunda Amerika her zaman tarafsız oldu. Ama son zamanlarda Amerikalıların son derece Türkiye yanlısı olduğunu gördük ifadelerini kullandı.